Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Değerli kardeşlerim, ufak bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Bizim ne bileyim insanlarımız mı artık e, okuma yazma noktasında sıkıntı yaşıyor ya da biz mi hata yapıyoruz onu tam anlamış değilim ama e, Mardin'de yaşayan Muhammed Mehdi Hazretleri ile ilgili bir video paylaşmıştım ve kendisiyle e, kabul etmişti. Röportaj yapmıştım değerli kardeşler ve başlığa şöyle yazmıştım. E, Mardin'de bulunan Muhammed Mehdi ile röportaj, Hazreti Mehdi hakkında e, röportaj yaptım, konuştum, sorular sordum demiştim. Fakat insanlar bunu yanlış anlamış olacak ki işte siz demiyor muydunuz Hazreti Mehdi'ye daha var, Hazreti Mehdi çıkmadı, daha şöyle olmadı, böyle olmadı. Nasıl olur da insanlar işte Hazreti Mehdi ile röportaj yaptım dersiniz. Ya kardeşler, mübareğin adı Muhammed Mehdi. Şimdi Allah aşkına yani Muhammed Mehdi ile diyorum ki Hazreti Mehdi hakkında röportaj yaptım yazmışım. Millet Hazreti Mehdi ile röportaj mı yaptın? Mehdi'yi çıkarttın, sonunda Mehdi'yi buldun gibi yorumlar yapmış. El insaf el vicdan ya. Yani yeryüzünde Hazreti Mehdi yani e, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelediği tabii ki gelecek ama yani yeryüzünde Mehdi isminde hiç mi insan yok ya? Hiç mi görmediniz? Çok var. Benim çevremde Mehdi isminde çok insan var. Muhammed isminde çok insan var. Kardeşler yani yani Muhammed Mehdi ile Hazreti Mehdi hakkında röportaj yaptım diye video paylaşınca ben Hazreti Mehdi ile röportaj yaptım anlamına mı geliyor? Bir de böyle kötü yorumlar, ağır ithamlar, ağır eleştiriler olunca hakikaten artık zorumuza gitti. Bu videoyu yapma gereksinimi hissettik. Kardeşler, e, röportaj yaptığım Muhammed Mehdi Hazretleri Mardin'de Kızıltepe'de yaşayan büyük bir zattır. Mardin'de ve Mardin Kızıltepe'de kendisini tanımayan yoktur. Orada e, çok büyük hizmetler başaran, çok büyük hizmetler yapan, Allah için irşad eden, Allah için hizmetler yapan bir zattır. Doğu'nun alimleri arasındadır, meşayihandır. Yani kendisi muhabbet ehli bir insandır yani. Ama kalkıp bu tarz ithamlar, bu tarz kelimeler ağır oluyor. Lütfen bir daha böyle şeyler yapmayalım. Rica ediyorum. Ben kendisine misafir oldum. Kendisi bizi ağırladı. Hürmetle karşıladı. Onca meşakkati, onca işi olmasına rağmen bizi orada vakit ayırdı. Yani e, röportaj yaptık. Bir röportaj daha var. Onu da paylaşacağım onunla ilgili. Ama lütfen bu başlıktaki yazılar, kapaktaki yazılar yani sizlere neyi çağrıştırıyor bilmiyorum ama e, siz herhalde Mehdi'yi arıyorsunuz. Ondan bir heyecan mı yapıyorsunuz artık bilmiyorum. Kardeşler şunu Mehdi ile alakalı söylemek istiyorum. Bakın iyi dinleyin.
Hazreti Mehdi Aleyhisselâm Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği bir zattır. Ve ahir zamanda gelecek olandır. Şu anda alimler Hazreti Mehdi'ye inşallah erişiriz diye dua etmektedir. Ve birçok alim de Hazreti Mehdi'nin hayatta olduğunu bizlere beyan eden açıklamalarını yapmaktadır. Evet, bazı alimler Mehdi'ye daha yüzyıllar var dese de bazı alimler de Mehdi'nin şu an hayatta olduğunu söylüyor. Hayatta alametlerin, kıyamet yaşantıları birçok şey bizi gösteriyor ki Hazreti Mehdi'ye doğru ilerliyoruz. Bu ayrı bir mesele. Ayrı bir parantezde bunu konuşuruz kardeşler. Ama şu anda o Mardin'de yaşayan zat büyük bir evliyadır. Büyük bir Allah dostudur. Büyük hizmetleri vardır. Yani Mardin onu tanım- tanımayan yok yani. Mardin'e git, Muhammed Mehdi Hazretleri'nin dergahı, medresesi nerede diye sor. Herkes sana söyler. Mübarek orada kocaman bir cami yapmış Kızıltepe'de. Kızıltepe'nin hemen girişinde yaklaşık iki kilometre ileride bir yerde kardeşler, cadde üzerinde sağda bir yerde. Türbeler var orada. Yani bu mübarekler Allah yolunda hizmet eden zatlar yani. Anlatabiliyorum değil mi? Onun için hani böyle e, kötü düşünceler, kötü yorumlar lütfen. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir tavsiyesini sizlere aktarmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki suizan etmeyin. Suizan cinayettir. Ne yapın? Hüsnü zan edin. Hüsnü zan hidayettir. Kıymetli kardeşler, o yüzden suizan Müslümana yakışmaz. Suizan etmek Müslümana yakışmaz. Çünkü Peygamberimiz buyuruyor ki suizan cinayettir. Ne yapacağız bu noktada? Suizan etmeyeceğiz, hüsnü zan edeceğiz. Yani bir yanlışımız da varsa kusura bakmayın. Hani söyleyin düzeltiriz. Amenna sadakna. Bakın biz doğrulara hakka haykırdığımız için kanallarımız kaç sefer kapatıldı, kapatılıyor görüyorsunuz değil mi? Yani eğer biz yani onların küreselcilerin veya dünya e, teşkilatlarının veya deccali sisteminin istediği gibi hareket etmiş olsak kanallarımızı kimse kapatmaz. Derler ki adam bize hizmet ediyor derler. Doğru mu? Ama bakıyorlar ki bu adam diyorlar doğruları söylüyor. Hakkı konuşuyor ve her gün canlı yayın yapıyor. Her gün dualar yapıyor. Bu adam işte şöyle böyle ne yapıyorlar? İşte bizi hedef tahtasına oturtturup kanallarımızı kapatıyorlar vesaire vesaire kıymetli kardeşler. He, meyve veren ağaç taşlanır düşüncesiyle biz de ne yapıyoruz? Yılmak, yıkılmak yok. Vira bismillah yola devam diyoruz. Oradan mı vuruyorlar? Buradan kalkarız. Buradan mı? Oradan kalkarız. Yani kaldığımız yerden her türlü devam ederiz. Ediyoruz da elhamdülillah. Şüphesiz Allah nurunu tamamlayacak. Şüphesiz ki yeryüzüne muhabbet yeniden deryaya konacak ve adalet yeniden yeryüzüne tecelli edecek kıymetli kardeşler. Yani onun için e, biz Muhammed Mehdi Hazretlerini seviyoruz. Kendisine hürmet ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun diyoruz. Rabbim hizmetlerini daim eylesin diyoruz. Kendisi çok mübarek bir zattır. Mardin Kızıltepe'ye yolunuz düşerse kendisini sorun.
Adresini sorun. Eğer oradaysa gidin görüşün kardeşler. Kendisinin kapısı herkese açıktır. Bir muhabbet, bir demli çayını içersiniz. Gönlünüz demlenir, evinize dönersiniz. Gidişinizde, dönüşünüzde muhabbet olur elhamdülillah. Ama yine Mardin'de Sabri Efendi var. Sabri Efendi'yi sorarsanız ona uğramayın deriz. Çünkü mübareğin derdi başından aşkın yani. O derdi başından aşkın yani. Bir kerpiç eve sığmış, muhabbet bulmuş. Yani çok fazla da rahatsız etmek doğru değildir. Zaten onun adresini bilmiyoruz yani. Onu da ayrı bir videoda zaten beyan ettik, et, ediyoruz kardeşler. Neyse. Şimdi kıymetli kardeşler. Evet, dünyada birçok şey yaşanıyor. Olumsuzluk olan birçok şey yaşanıyor. Tarikat içinde tartışmalar, alimler içinde tartışmalar, efendime söyleyeyim siyasi tartışmalar, işte vesaire tartışmalar, ülkeler arasında savaşlar vesaire. Olan kim oluyor? Mazlum oluyor. Olan kim oluyor? Gariban oluyor. Olan kim oluyor? Yine insanlığa, yine bizlere oluyor. O yüzden biz ne oluyoruz? İşte biz maalesef boş bir hayat gibi böyle çalkalanıp gidiyoruz. Bak depremler oluyor, felaketler oluyor, savaşlar, mazlumlar her gün yitip gidiyor yani. Değil mi? Dünyada baktığında iki bin on dokuzdan bu yana hiç güzel, doğru düzgün bir şey olmuş mu? Olmamış. Önce bir hastalık geldi, ardından depremler, ardından felaketler, seller, afatlar geldi. Yani Peygamberimizin sözü yerine geldi. Ne dedi aleyhissalatu vesselam? Dedi ki her gelen sene geçmiş seneyi aratacak dedi. E öyle de olmuyor mu? Bak her gelen sene geçmiş seneyi aratıyor. Peki sen bu seneden haberin var mı? Hicri bin dört yüz kırk yediye girdik. Müslümanların hicri yılbaşı. Bak böyle o işte Aralık'ta ocağa girerken böyle on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diye saymayı biliyorsun. Hoş geldin iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı demeyi biliyorsun. Ama hoş geldin bin dört yüz kırk yedi, hoş geldin ey Müslümanların takvimi Hicri demiyorsun. Muharrem ayı gelmiş haberin yok. Oruçtan haberin yok. Hayırdan, zekattan, fitreden haberin yok. He? Efendime söyleyeyim işte hayır hasenattan, sadakadan, infaktan haberin yok. Ama hep bana, hep bana, cukkala buk bana. Yani bu, bu nedir yani? O yüzden Allahü Teala bizleri yolunda e, irşad eden, yolunda hizmet edenlerden razı olsun. Rabbim büyüklerimizi, ehli beyti, alimlerimizi, meşayihhanımızı da başımızdan eksik eylemesin. Muhammed Mehdi Hazretlerinin de hizmetini daim eylesin. Kendisini Allah için seviyor. Tekrar buradan hürmetlerimizi, selamlarımızı iletiyor. Ellerinden öpüyoruz. Hepinizi de en güzeli alemlerin Rabbi Yüce Rahmeti Rahman'a emanet ediyoruz. Kanalımızı her daim takipte kalın. Yakında canlı yayınlara da başlayacağız. Bilginiz olsun. Hızla e, vira bismillah yılmadan yıkılmadan yolumuza devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.